Merhaba, ben Helin. Mustafa Kemal Üniversitesi Veteriner Fakültesi 1. sınıf öğrencisiyim. Bugün size 3 tane kitaptan bahsedeceğim. Birincisi Gabriel Garcia Marquez'in Kırmızı Pazartesi. Yazarın daha önce Yüzyıllık Yalnızlık kitabını okumuştum. Çok beğenmiştim ama bu kitap çok daha akıcı geldi bana. Kitabın başından itibaren aslında bir cinayet işleneceğini biliyorsunuz. Ama cinayetin işleneceğini bilmenize rağmen kitabı okurken sürekli niyesini sorgulatıyor size. Yani sonucu bilmenize rağmen kitap çok akıcı ilerlemeye devam ediyor. O yüzden yani kitapta sonucu bilmek aslında kitabın değerini asla azaltmıyor. Ayrıca bildiğim kadarıyla biraz araştırmayla bu olayın Gabriel Garcia Marquez'in küçüklükte yaşadığı yerde gerçekleşen bir olay olduğunu, gerçek bir olaya dayandığını öğrendim. Bunu bilmek aslında kitabı okurken biraz daha sizi teşvik ediyor. İkinci kitabım Hay bin Yakzan. Bu kitabı aslında bizim bir okuma kulübümüz var. Orada okuyorduk. İlk kitabımızdı Doğu Eserleri. Kitap aslında biraz tasavvufi bir kitap. Yani en başta İbn Sina'nın bölümü geliyor ve sorgulayıcı bir dil var. İşte dünya üzerinde ve işte burçlar falan gibi birçok dünyanın oluşumu gibi birçok konu var. Bunları ilerletiyor. İbn Sina'nın bölümü beni biraz zorladı açıkçası. Daha felsefi bir bölüm çünkü. Ama İbn Tufeyl'in bölümünde Hay'ın aslında Tanrı'yı arama sürecini, sorgulayışını, dine bakışını, diğerlerinden nasıl daha farklı bir din yapısı olduğunu ve sorgulayarak bir dine mensup olmakla aileden görerek direkt dine mensup olmak arasındaki farkları gibi konuları ele alıyor İbn Tufeyl. O bölüm çok daha hikayesel olduğu için aslında daha akıcı geldi bana. Ama kitabı genel olarak sevdim zaten. Birlikte de yorumladığımız için kitabı anlamak daha kolay oldu. Ama kitaba ait çizgi filmler, işte belli bir ders videosu ve 2-3 tane makale falan okuduk. <laughs> Yani diğer türlü çünkü İbn Sina bölümünü anlamak beni çok zorladı. İbn Sina bölümünde çok fazla dipnot var. Dipnotlarla okumak da insanı biraz şey yapıyor, zorluyor. İbn Tufeyl'in bölümüne de yaklaşık 50 sayfa sonra geçiyoruz. Yani bir 50 sayfa kadar felsefe okumuş oluyorsunuz.
Üçüncü kitabım Engin Arıkan'dan Hayvan Hakları İnsan Hukuku. Engin Arıkan bir hukukçu. Kendisi zaten vejetaryen. Kitapta birazcık hukuk kitabı aslında. Birazcık değil, bayağı hukuk kitabı. İçerisinde bayağı felsefi öğe de var. Ahlak felsefesi özellikle. Hayvan haklarının insan hukuku içerisinde nerede olması gerektiğini ve aslında şu anki konumun çok yetersiz olduğunu size göstermeye çalışıyor. Türkiye ve dünya hukuku açısından bunu ele alıyor. Ve bölümümüzden dolayı aslında bu tarz şeylere biraz daha yönelmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani böyle şeyler okuyarak aslında. Bu kitabı ben çok önce temin etmiştim. Yani lisedeyken temin etmiştim. Bayağıdır elimdeydi ama hukuk kitabı olduğu için pek elim gitmiyordu açıkçası. Biraz okuyup okuyup bırakıyordum ama bu sefer gerçekten okudum ve çok fazla şey kattığını düşünüyorum. Yani herkes okusun mu o konuda bir şey diyemem ama ben çok beğendim. Bu üç kitap arasından da beni en çok zorlayan Hay bin Yakzan oldu. Gerçekten dipnotlarla okumak insanı çok zorluyor. Yüksek ihtimal, açık konuşmak gerekirse ben eğer grup okuması olmasaydı ve bu kadar makaleye erişiyor olmasaydım, araştırmalı bir okuma olmasaydı o ilk 50 sayfayı bitirebilir miydim bilmiyorum ki ben felsefede okuyan ve seven biriyim. Ona rağmen tasavvufi bir felsefe olduğu için ilerletmek çok zorluyor. Ve Gabriel Garcia Marquez'e bence hepiniz şans vermelisiniz. Yazı tarzını çok beğeniyorum. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum açıkçası. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, sağlıklı günler.